Merhabalar arkadaşlar. Ben Paranormal Adam. Bugün sizlerle Türk eğitim sistemi hakkında konuşacağım. Birçok kişinin dile getirmediği, hatta dile getirmeye cesaretinin bile olmadığı bir şeyi konuşacağım sizinle. Geçelim. Avrupa'daki öğrenciler fizik, kimya, biyoloji gibi dersleri laboratuvarda öğrenirken Türk gençleri ise tahta masanın başında oturup ta saat 2'lere kadar bel çürüterek ders işlemektedir. Ve derslerinize ne kadar kafa verirseniz verin, bazı derslerden hiçbir zaman geçemediğinizi anlarsınız. Bu sizin suçunuz değil arkadaşlar. Bu kesinlikle sizin suçunuz değil. Ve eğitim sistemi sizin suçunuzmuş gibi göstermeye çalışır bazı dersleri geçememenizi. Fakat bazı dersleri geçememeniz sizin suçunuz değildir. Siz ne öğreniyorsunuz, onlar sınavda ne soruyorlar. Hatta bazen öyle oluyor ki kitabı olmayan dersin sınavını yapıyorlar. Ve bu Türk Ceza Kanunu'nda suçtur. Fakat bu suçu bile bile işliyorlar. Bu videoyu izleyen çoğu kişi LGS'yi başarıyla geçemedi. Size soruyorum. 8. sınıfta halk kültürü diye bir ders öğretiyorlardı. Ama bunun kitabı yoktu. Ama bu dersin sınavlarına sizi sokuyorlardı. Sizce bu mantıklı mı? Şunu da söylemeliyim ki Türk gençleri aptal değil. Sistemin kendisi aptal. Artık bunu kabullenin. Ve artık öğrencileri eleştirmekten vazgeçin ve ilk önce kendinizi eleştirin ve ilk önce aynada kendinize bakın, sonra Türk gençlerini eleştirin. Hala kendini bilmez hadsiz insanlar Türkiye'de eğitim olduğunu söylüyor. Fakat bir test kitabının ne kadar fiyatı olduğundan kendisine haberi yok galiba. Bir test kitabı zaten olmuş 100 TL, 120 TL. Hala bu şartlar altında eğitim var diyen bazı IQ'su düşük insanlara rastlamak mümkündür. Doların yükselişi yüzünden Türk eğitimi de bir hayli düşmeye başladı. Fakat sormak gerekli. Acaba Türk eğitimi var mıydı ki? Eğitim yok ki sistemde olsun, değil mi? Durun, daha bitmedi. Türkiye'de öğrencilere karşı yapılan haksızlıklardan bahsetmiyorum bile. Öğretmenler öğrencilerden saygı bekliyor ama kendisi öğrencilere saygılı bir şekilde davranmıyor. Sanki onlar köleymiş gibi onlara davranıyor. Sanki onlar birer kişi değil de bir yaratık gibi davranıyorlar öğrencilere. Ve şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Fen liselerinin girdiği üniversite sınavıyla meslek liselerinin girdiği üniversite sınavı aynı. Sizce bu adalet mi? Elinizi vicdanınıza koyun ve bu soruya cevap verin. Son kez diyorum arkadaşlar, siz aptal değilsiniz. Sistemin kendisi aptal.